Bir dua alalım, sonra duadan sonra efendim e, duadan sonra bakalım sor, ne sorular sormuşsunuz. Cuma sabahı tavsiye edilen bir dua var. Estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayy el kayyum ve etubu ileyhi. Ee, çok kolay bir dua. Bu duamızı efendim e, tercümesini de vereceğiz. Estağfirullah, e, bağışlanma dilerim Allah'tan. Ellezî, o Allah ki la ilahe, hiçbir ilah yok, illahu, ancak o var. Peki nasıl bir Allah'tır o Allah? El hay el kayyum, hay olandır, diri olandır, kayyum olan, her şeyi yapan, inşa eden, yaratan, yok edendir. E, her şeye düzen, intizam verendir. Ve etubu ileyh, benim ben tövbemi ona yaparım ve ona tövbe ettiğim Allah'tır. O gibi de tercüme edilebilir. E, bu cuma sabahı e, okuyalım bu duamızı inşallah. Tercümesini de e, verelim arkadaşlar. Kendinden başka hiçbir ilah olmayan, yaratıcı olmayan Allah'tan mağfiret dilerim. O Allah diridir. Bütün varlık e, onunla kaimdir. Onun emriyle bütün varlık kaim edendir. Ve ben ondan bağışlanmamı e, dilerim Allah'tan. Etubu ileyh, ona sığınırım, tövbe ederim ona olarak e, duamızı efendim e, yapmış olduk. Allah bu duamızı da inşallah kabul etsin efendim. Mevlam dualarımıza cevap verilmiş, verilmiş olsun inşallah.